Güney Amerika efsaneleri mi, Avrupa efsaneleri mi?
Enteresan bir içerik.
Dida mı, Buffon mu?
Buffon.
Cafu mu, Lahm mı?
Cafu.
Lucio mu, Maldini mi?
Maldini tabii ki.
Ivan Cordoba mı, John Terry mi?
John Terry.
Javier Zanetti mi, Xavi mi?
Tekrar her <laughs> zaman söylediğim şeyi söyleyeyim mi Cem? Javier Zanetti'nin bende forması var. Xavi'nin yok, Iniesta'nın var. O yüzden Javier Zanetti.
Valderrama mı, Platini mi?
Saçlardan Valderrama.
Ronaldinho mu, Zidane mı?
Of! Yani bana resmen kalk git diyorsun. Eleştirilerin odağında olacağım. O yüzden Zidane diyorum.
Kaka mı, Dennis Bergkamp mı?
Allah Allah. Eşleşmelere gel. En zor içerik bana denk geldi. Müjdat için Bergkamp be.
Pele mi, Cruyff mu?
Pele.
Maradona mı, Baggio mu?
Teşekkürler. Bu çok en basit eşleşme bu oldu. Maradona.
Gabriel Batistuta mı, Alan Shearer mı?
Of. Gabriel Batistuta hastaları benim bu içeriğime büyük ihtimalle tenis topu ekleyecekler. Alan Shearer.
Lionel Messi mi, Cristiano Ronaldo mu?
<laughs> Ben bu oyunlara gelmem Cem. İkisi de.